İlk yapacağı iş nedir arkadaşlar?
Güvenlik.
Güvenlik.
Arabanın çevre güvenliği.
Neyin güvenliği? Hayır.
Çevre.
Kendi güvenliği.
Kendi güvenliği.
Ekibin güvenliği.
Ekibin kendi güvenliği.
Kendi güvenliği.
Yani ekip kendi güvenliğini sağlamadan hiçbir iş yapmıyor arkadaşlar. İlk önce kendi güvenliği ekibin. Daha sonra eğer trafik kazası ise çevre güvenliği. Yani ekip kendi güvenliğini sağladıktan sonra çevre güvenliğini sağlıyor. Neden? Başka gelen araçlar şeye e, kazaya girmesin, karışmasın diye.
İkinci kaza olmasın.
Eğer kaza esnasında arabanın bir yere işte kayma, devrilme, gitme ihtimali varsa önce bunu ortadan kaldırıyoruz. Yani aracı stabil hale getiriyoruz arkadaşlar.
Güvenli hale.
Güven, gerekirse tekerlerini patlıyor, patlatıyoruz, gerekirse takozla destekliyoruz veya işte kuşaklarla falan bağlıyoruz. Yani atıyorum bir tarafı uçurum düşünün. Araba o tarafı uçmasın diye. Daha sonra arabada bir şey tehlikesi var mı? Ona bakıyoruz işte kaçak. Ne bileyim L P G tank, tankında bir delik işte kaçak veya akaryakıt kaçağı falan. Eğer böyle bir şey varsa hemen çıkarabiliyorsak derhal karga tulumba yaralıyı çıkarıyoruz.
Yaralı.
Bakmıyoruz yani çiçeğine falan artık.
Bir de depo doluysa.
İşte yani orta hani demin dedik ya acil hallerde yaralı taşıma usulü. İşte mesela öyle bir durum nedir? Acil bir durum. Şimdi araba trafik kazalarında en çok karşılaşılan şey eğer takla atmamışsa darbeyle beraber arabanın akordeon haline gelmesi. Yani ön tarafa darbe yediği zaman ön taraf ne oluyor arkadaşlar? Bu tarafa doğru geliyor. Sürücü ne oluyor? Bu tarafa gelmesiyle beraber burada sıkışıyor kalıyor.
Sıkışın. Direkt.
Eğer kişiyi kapıdan alacaksak şu kapı kilitli düşünün. Bu kapı kilitli düşünün. Bakın. Şurada bir açıklık var. Görüyor musunuz?
Evet.
Şurada bir açıklık var. Şu kesme ayırmamızın ayırma ağzını tam olarak kapatıyoruz. Şu araya sokuyoruz arkadaşlar. Burayı ne yapıyoruz?
Girebiliyor mu oraya?
Girer o sadece zaten.
Girer.
Vursan şöyle girer oraya.
Girer.
Eğer hiçbir şey yapamazsan ağzını açma.
O şu an tam az bir şey açık konumda, o yüzden öyle görünüyor. Tamamen kapanınca
Şununla bile şununla açarsın.
Şimdi
biraz daha kapanacak.
Ha, şunu açacağım.
diyelim ki tam kapattın girmedi. O zaman ağzını açıyorsun. Bunun tek bir yanağını sokuyorsun. Bir ağzını sokuyorsun. Sıkıştırıyorsun. Burayı açtırıyorsun biraz.
Hmm.
Ha, evet.
Anlatabildim mi? Yani şöyle düşünün.
Yırtıyorsun.
Eğer bu böyle girmiyorsa tekini sokuyorsun. Sıkıştırıyorsun. Bu tarafa doğru şey yapıp şu arayı açıyorsun. Daha sonra ikisini birden sokuyorsun ve şu arayı komple patlatıyorsun. Bu patlatma esnasında menteşeleri koparabilir arkadaşlar.
Menteşelerden kurtarıyor mu?
Şu menteşeleri koparır büyük ihtimalle. Eğer koparmasa bile menteşeleri kesme ağzıyla da kesebiliriz. En son. Eğer aletin e, diğer Hüseyin'in arkasında, Hüseyin bir kenara gel. Kesme ağzı. Şuraları iyice açtıktan sonra şu menteşeleri onunla da kesip koparabiliriz. Daha sonra eğer burada bir sıkışma varsa şu rem dediğimiz alettir arkadaşlar. Bundan sizde de var.
Hı hı.
Rem veya ayırma silindiri. Bu iki kademedir.
İçerisinden yaklaşık şu kadar bir yükseklik çıkar şu. Daha sonra bir o kadar daha aç.
Teleskopik.
Teleskop iki, iki kademedir. Eğer burada bir sıkışma varsa, şu kısımda bir sıkışma varsa bu remin bir tarafını buraya dayıyoruz. Şuraya.
Evet. Destek veren.
Bir tarafını karşıya dayıyoruz. Burayı açtırıyoruz. Olmadı. Şurayı kesme ağzıyla kesebiliriz. Şu maşbeli. Çok rahat keser bunun kesme ağzı. Şu maşbeli kestiğimizde gerekirse bunu yenileyip veya takozlarla desteklediğimizde şu kısmı da kestiğimizde şurayı da kestiğimizi düşünün.
Tekrar geri
Komple burayı ayırabiliriz.
açabiliriz.
Eğer ki tavanı açmamız gerekiyorsa ön camı kırıyoruz. Daha sonra direkleri kesiyoruz. Bu direği kesiyoruz, bu direği kesiyoruz. Karşılığını kesiyoruz. Eğer tam tam tavan flebi yapacaksak arkaları da kesiyoruz. Komple tavanı alıyoruz.
Şapka gibi alıyor.
Eğer yarım tavan flebi yapacaksak burayı, karşısını, bunu, bunun karşısını kesiyoruz. Birer ağız buradan giriyoruz kesme ağzıyla. Tık bir ağız buradan girdik, bir ağız oradan. Buraya bir tane koydu muydu ondan sonra burayı kaldırıp Katlıyoruz.
Bagaj kaplıyoruz.
Arkaya katlıyoruz.
Atlıyor.
Eğer kişinin kişinin
Onlar içeridekileri nasıl koruyoruz? Yani gelebilecek malzeme
Abi eğer
yani
Yerde yatıyorsa.
sekiz bin lira ayarsan, ayarlarsanız
orada sadece camdan kaynaklı bir sıkıntı olabilir. Camlar zaten mika. Şu anda bizim
Parçalanmıyor.
dağılmıyor bunlar.
yeni arabalarda şey de var. Cam kesme makinesi var. Bir tane delik deldikten sonra tık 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 camı kesip gidiyorsun. Veya baltayla da kesebilirsin camı. Buraya bir karton veya bir bez gibi bir şey örtersin, koyarsın.
şurada alak da diyorum biner lira
Şeye gelmesin diye, yaralıya veya bir şey.
Yüzüne gözüne gelmesin değil mi?
Anlatabiliyor muyum?
Camdan yaparsın bunu.
He. Tabii camı o şekilde kırıp alabilirsin.
Hayali olarak tamamen
Tam tavanı anlattık. Yarım tavanı anlattık. Evet.
Camı anlattı.
Camı anlattık. Şimdi eğer yaralının, şimdi trafik kazalarında en çok sürücülerin sırt ve boyun omurları özellikle zarar görüyor.
Zarar yok.
Eğer emniyet kemeri daha bak takılı değilse kafayı cama vurma ihtimali de çok büyük.
Daha çok zarar.
Hatta böyle kafayı vurdu muydu camı parçalayanlar bile oluyor. Camdan çıkanlar bile oluyor. O yüzden emniyet kemeri çok önemli. Arabadan yaralıyı çıkartmadan önce varsa mutlaka bir boyunluk takılması lazım. Bu boyunluğun esprisi şu arkadaşlar. Boyun omurları kırıldığı zaman beyinden gelen sinirler boyun ve sırt omurlarından vücuda dağılıyor. Eğer bu sinirler kesilirse ne oluyor? İnsan felç oluyor. İşte bunun için eğer boyun omuru kırıldıysa bir boyun omuru kırıklığından bu kim sizden?
Bizim bankamızın e, bizde ilgilenen yetkilisi, yani uzman.
Bizle ilgilenen beyefendi.
He.
Ne?
Sinan değil mi?
Sinan Çiftçi.
Devam edelim hocam.
Devam et hocam, devam et.
Var var.
Şimdi boyun omurunda bir kırık varsa arkadaşlar, boyun omurunun esprisi şu. Kırık olduğu anda Boyunluğu taktığın anda bu kafayı yukarı doğru kaldırır.
Omurların baskısını azaltır.
Omurların, omurların arasını açar ki sinirler, sinirleri kesmesin e, ve hareketini engeller.
Baskılarını engeller. Kesmesin. Kesmesin diye.
Bir de bilinci kapalıysa yaralının kafa düşebilir.
Aynen. Hatta bakın bununla ilgili ben size bir şey anlatayım. Biz İbn Sina'da ilk yardım eğitimi aldığımızda oradaki doktor anlatmıştı. Orada bir profesör trafik kazası geçiriyor. Adam boyun omurunun kırıldığını anlamış. İki eliyle şu şekilde yukarı kaldırıyor boynunu.
Vay be.
O ara vatandaş geliyor. Adam bağırıyor, bana dokunmayın, ellemeyin. Bizim vatandaş hadi bakalım adamı oradan çıkaralım diye asılınca adamın şey e, boyun omuru siniri kesiyor ve adam felç oluyor.
Küt diye gidiyor.
Mesela eğer hiç şey yoksa, diyelim ki ortamda şey yok elimizde. Boyunluk yok. Eğer kişinin boyun omurunun kesin kırık olduğundan eminsek ayakkabıyla bile bu yapılabilir arkadaşlar. Ayakkabının birini buraya birini buraya koyarsın, iyice sıkıca sıkıca bağladığın zaman ayakkabını çıkarıp, yani amaç bu boynu yukarı tutmak ve
Tabanlarıyla mı?
Baskıyı engellemek.
hareketi hareketi engellemek.
Taban dışta kalıyor. Ben sana anlatayım.
Eğer
Taban dışta kalıyor.
Taban dışta kalıyor.
sırt omurunda
Şu şekilde.
Şuralar mı boya?
bir sıkıntı varsa, sırt sırt omurunda bir sıkıntı varsa
Heh, yumuşak ya.
Evet.
board, board sedye dediğimiz düz tahta sedyeler var arkadaşlar.
Sarıyor yani.
Ambulanslarda da vardır bu yüz on ikicilerde, özellikle trafik kazalarında kullanmak için. Şu tavanı açtık mı açtık. Daha sonra şu koltuğu arkaya doğru yatırıyoruz. Arkadan şeyi kişinin sırt tarafına o board sedyeyi oturtuyoruz. Daha sonra kuşakları bağlıyoruz. Kuşaklar bağlandıktan sonra gerekirse şu arka koltuğun kenarlardan keserek şu sırtlığını komple alıyoruz ve o şekilde yaralıyı
Arka koltukla beraber mi?
şu arka, hayır,
Keseceksin. Bölüm.
Alamıyorsak ya da açılamıyorsa veya yatıramıyorsak.
rahat bir şekilde çıkarabilmek için. Yani şu şu bize engel oluyorsa bunu kenarlardan kesip şu sırtlığı alıyoruz.
Tamam.
Daha sonra tahtayla beraber, tahta sedyeyle beraber, board sedyeyle beraber bunu oradan alabiliyoruz. Onun dışında dire, diyelim ki direksiyon kişiye baskı yaptı. Bu direksiyonu şurayı açtıktan sonra, baskıyı kurtardıktan sonra direksiyon milini kesebiliriz. Direksiyon milini kesebilir baskı varsa.
Baskı varsa.
Veyahut da kes, kuvvetlisi keser.
Rahat keser değil mi onu yani? Tamam.
Ufakları bazen kesemeyebiliyor. Veyahut da kesme ayırmamızın ağzını komple açıyoruz arkadaşlar. Şuraya. Komple açtık. Zincir takımını taktık kesme ayırmanın ağzına.
Direksiyon.
Direksiyona bağladık. Buradaki zinciri de götürdük, alttan şaseye bağladık. Bunu kapattığımız zaman ne oldu?
Açıldı.
Direksiyon bu tarafa doğru yattı. Veyahut da tek zinciri oradan gerdik. Şaseye bağladık. Altına bizim hava yastığını koyduk iyice. Zinciri gerdirdik. Hava yastığına havayı verdik. Hava yastığı şişince ne oldu? Yine direksiyon kişiden kurtuldu.
Hocam fırlama şeyi var mı şansı?
Direkt.
Direksiyonu kopup gelme gibi.
He,
Yok.
Yok yok.
gelmedi.
Yani direksiyon direksiyon kırılsa bile eski haline gelmez yani.
Çok baskı yapmayacağız zaten.
Biz onu bir kazada vinçle çektik.
E, yani e, kopsun.
Lastik gibi sündü böyle direksiyon. Bildiğin sündü ama kopup gelmedi yani.
Orada kalır yani. Yani bir şey de olmaz. Geri eski yerine de dönmez yani.
Aynen.
Bilgi amaçlı soruyorum.
Evet, tamam.
Durum bu arkadaşlar trafik kazasında. Yani burada bir de holigan aletimiz var. Mesela bu da trafik kazalarında en çok kullanılan aletlerdendir. Bu mesela ön tarafı işte cama delik alma, açmak için ilk giriş.
Ama. <laughs> Şaka makası da kötü kardeşim.
Yine yine şu devam ediyor.
Cahit hemen kızardı, farkında mısın?
Kesmeye
Aynen bakın şu kaportayı kesmek için arkadaşlar. Diyelim ki elimizde çok şey yok. Bundan bir tane vuruyorsun, deliyorsun burayı.
Ama ağır var.
Daha sonra şu şekilde konserve açar gibi aynen şu ağzıyla keserek devam ediyor.
devam ediyoruz.
Bunun bir de öyle bir özelliği var. Aynen.
Ama ağır. Herkesin kullanma şansı çok.
Ama ağır olacak.
Yani
Öyle olacak.
Bak.
Yani
Yani kuvvetli bir malzeme.
birileri, birileri, evet birileri şey yapması lazım.
yani bakın şimdi küçük arabalarda
Herkes bunu kaldırıp da
Hocam bu satılıyor mu?
küçük arabalarda dediğim şeyleri
Satılıyor ama şu
Burada herkes kullanır.
bakın küçük küçük
altı yüz yedi yüz milyon bu alet arkadaşlar.
Olsun canım, arabada bulunsun.
küçük arabalarda arkadaşlar küçük arabalarda
Yani
Altın yıldız.
bu dediğim şeyleri yapmak kolay ama bir
yedi yüz liraymış la.
ya herkes
kamyon kazası, bir tren kazası gibi şeylerde yani şunların bile gücü yetmez, daha büyük boyutta makineler kullanmak lazım.
vallahi.
Vay be.
Yani şu ufak arabaya yeter ama dediğim gibi mesela bir tren kazası, bir işte efendime söyleyeyim büyük kamyon, bir de eğer çok böyle kafa kafaya girdiyse zaten ön taraf ne oluyor
Tır.
birkaç tane birleşiyor.
biliyor musunuz? Tamamen bir teneke yığınına dönüyor.
Birleşiyoruz.
Yani bir de eğer işi bilmezsen, neyin nereden kopacağını, neyin nereden ayıracağını bilen, bilmezsen çok uğraşırsın, öyle söyleyeyim.
Zarar verir, iyice zarar verir.
Ama dediğim gibi mesela işi bilen bir adam böyle küçük bir arabayı, binek bir arabayı sadece bir aletle bile inanın beş dakikada şu kapılarını, şuraları komple ayırıp aynen açabilir.
Kuşbaşı doğrar.
Ama evet. Dediğim gibi neyin nereden koparacağını bilmesi lazım.
Bilmek.
Yani şu kapıyı açmak için tutup da şurayı da bir kapatalım. Şu kapıyı açmak için tutup da şuradan uğraşırsa uğraşır durur. Ama şuradan girerse dediğim gibi menteşelerin olduğu yerden mesela oradan koparır atar.
Menteşeleri atacağım.
Alt şaseden bir makas alır, ondan sonra remi koydu muydu buraya ayrılır gider. Komple şurayı da kesti miydi arabanın ön tarafı komple ayrılır gider. Aynen böyle. Sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı arkadaşlar?
Uygulamalı yapabilir <laughs>
<laughs> Yok. Ben seviyorum bu arabaları. <laughs> Bunu uygulamalı yapmayalım. Bununla ilgili sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Yok ya, bununla ilgili.
Şimdi
Şimdi ben Toyota'da